Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. İnna Allaha yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutkinehu. Şüphesiz ki Allah sizden biriniz bir iş yaptığında onu en güzel şekliyle yapmasını sever. Öncelikle bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki bir Müslüman ibadetlerinin yanı sıra günlük hayatındaki her işinde de titiz ve özenli olmalıdır. Bir işi sadece tamamlamak için değil, en güzel şekilde yapmaya gayret etmek için çalışmak, Rabbimizin rızasını kazanmamıza vesile olacaktır. Bir misal vermek gerekirse, Osmanlı döneminde Mimar Sinan'ın yaptığı eserler aradan o kadar depremler geçmesine rağmen hala dimdik ayakta. Çünkü o işini sadece dünyasını düşünerek değil, aynı zamanda ahiretini de düşünerek yapmıştır. Nitekim Selimiye Camii'ni inşa ederken bu eser kıyamete kadar Allah'ın şanını yüceltsin demiştir. İşte bu anlayış işin zanaatkarlıkla birlikte bir ibadet de olduğunu gösterir. Bizler de hayatın her alanında Rabbimin rızası, Rabbimizin rızasını kazanmayı bir prensip haline getirelim. Örneğin sabah işe giderken bugün işimi en güzel şekilde yaparak Rabbimin rızasını kazanmaya çalışacağım diye niyet edelim. Ve unutmayalım ki bir işi güzel yapmak sadece dünyevi bir başarı değil, aynı zamanda ebedi hayat için bir hazırlıktır. Rabbim bizlere işlerimizi hakkıyla ve, ve en güzel bir şekilde yapmayı nasip eylesin.